Ben Gaziantep'li Nurdağ ilçesinde Recep Tuncer Emlak olarak çalışıyorum. Yörük kardeşlerimiz, Türkmen kardeşlerimiz hepimizin kökü bir. Kökümüz, misliyetimiz aynı. Türkmenin tek şeyi farkı şu.
Daha önce yerleşmiş.
Bu daha önce Hazreti Peygamber Efendimizin Allahümme salli ala seyyidina Muhammed İslamiyet'i yaydığı dönemlerde İslamiyet'le karşılaşıyor.
Yerleşik evet,
Kendi hür iradesiyle hiç kimsenin tesir altında kalmadan İslamiyet'i benimsiyor ve bundan dolayı da yaptığı hizmetlerden dolayı da Efendimizin övgüsüne nail olan bir milletiz tabi hepimiz. Şimdi gelelim o deminki
Delilere yazdığın şiire gelelim şimdi.
Biri Deli Durmuş, biri Deli Tayfun. İkisi de tekel bayi, ikisi de Antep yolu üzerinde birbirlerinin arada iki üç dükkan var. Yörük kardeşlerimiz Deli Durmuş'un dükkanına çok toplanıyor.
Tayfun rahmetli oldu mu?
Amacı da onlar oldu.
Deli Durmuş rahmetli oldu mu? İkisi de rahmetli oldu.
İkisi de oldu.
Yani.
Başkanım şimdi köye gitmek için mecbur o dükkanın yanında bekliyor. Onlar arabasıyla gidiyorlar.
Sen şiirine çabuk gel.
O yüzden bir arada bulunuyorlar. Tabi işte Türkmen şöyle, Yörük böyle, siz üstünsünüz, biz üstünsünüz. Bu tartışmadan sonra ama tatlı sert bir dövüş, kavga amaçlı değil. Neyse bu bana geldi, dedi ki ya böyle böyle dedi, Yörükler geliyor dedi. Biz dedi, bizi dedi aşağılıyorlar emmoğlu dedi. Türkmen mi üstün dedi bu mu dedim. Aynı dedim. Aynı kök, aynı şey dedim. Bana bir şiir yazacaksın ya bu mermiyi kafama sıkacaksın dedi. Şarjardaki mermiyi avucuma boşalttı ya da dedi bana şiir yazacaksın dedi. Tamam dedim, ben kabul ettim. Tabii saygı duyuyorum hepinize, sizi bekletmeyeyim. Ben yazdım, dedim ki bir kitap yazdıracağım, kitabın ön sözü bu. Ötükende çıktık günün birinde, yürüdük, yürüdük, hep yürüdük at üstünde. Açıldık dünyaya altı koldan 24 Oğuz boyu. Bir tarafta ana yurdum Türkistan, bir tarafta baba ocağım Türkiye. Yaşayacağız hayatı mahşere kadar. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber dedik. Ben Tayfun'a torpil yaptım burada, özür diliyorum ama yani ekin yaydığımız oldu. Ben de yaydım. Onu da söyleyeyim. Derken yürüyen yörük de geldi yurduma. Davar saldı ekinime koruma.
Yok,
Düşmana kılıç sallamadılar ki o gider zoruma. Aslını yitiren Türkmen'e sahip çıkıyor Oğuz boyu dedim. Fakat ben Yörük akrabam, aynıyız, aynı milletiz. Tayfun buna sevindi, gitti, teşekkür etti bana. İkisi de vefat etti. İkisine de Allah'tan diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür
Diline sağlık.